Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Wattpad uygulamasını çekeceğiz. Bu uygulama ne işe yarıyor? Kitap okuma. Gördüğünüz gibi kütüphanem var. Kütüphanemden istediğiniz kitapları okuyabilirsiniz. Şimdi ben kendi profilimi tıklayayım. Ah, bak şimdi. Burada mesela 1060 takipçim, 886 takip edelim. Profil düzenleye basıyorsunuz. Profilinizi seçiyorsunuz. Evet arkadaşlar. Buradan da böyle mesajlar açabiliyorsunuz. İşte bunlarla falan. Arkadaşlarınızı bulursunuz. Gelen kutusu kütüphanem var. Kütüphaneden birçok kitap var böyle. Benim okuduğum kitaplar bunlar. Keşfete tıklıyorsunuz. Takipçiden sonra keşfete ve kitaplara bakabiliyorsunuz. Mesela şu yeni kitap gelmiş. Basarsınız üstünüze. Mesela çıktı. Kimin olduğu yazıyor hatta. Kiminmiş? Merve Yıldız. Oku hikaye ekle. Hikaye ekle. Mesela şu an aslına basıyorsunuz. İndirmeden izleyebilirsiniz. Okuyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.